Evet arkadaşlar, iç ters açılarla devam ediyoruz. A B ve C D doğruları birbirine paralel ve bu doğrular arasında kalan ters yönlü açılara iç ters açılar denir. Şimdi bakalım. Şimdi bu doğrular arasında kalan açılar A B C D. Burada ters açılar nedir? A'nın tersi D, B'nin tersi C. Yani burada iç ters açılar birbirine eşittir. Şimdi örneğimizle devam edelim. B A C D'ye paralel diyor. Burada A B C açısını vermiş. B C D açısını vermiş. Bizden ne isteniyor? A B C açısı. A B C yani şuradaki açının değerini bulacağız. Şimdi ilk olarak burada ne dedik? Bakalım. Burada şu gördüğünüz iki açı iç ters açıdır. O zaman iç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. O zaman dört x eksi on beş ile iki x artı yirmi beş birbirine eşittir. Buradan iki x'i atarsak eksi iki x olur. Eksi on beşi atarsak artı on beş olur. dört x'ten iki x çıkardığımız zaman iki x olur. Eşittir. yirmi beş ile on beşi topladığımız zaman kırk olur. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman x'i ne elde ettik? yirmi derece elde ettik. Fakat bizden neyi soruyor? A B C açısını. Yani şurayı soruyor. O zaman A B C açısının değeri neymiş? dört x eksi on beşmiş. Şimdi biz burada x gördüğümüz yere ne yazarız? yirmi yazarız. dört çarpı yirmi eksi on beş. dört ile yirmiyi çarp seksen. seksenden de on beşi çıkardığımız zaman cevabımız ne olur? altmış beş derece olur arkadaşlar. Evet. İç ters açıyla alakalı bir soru daha çözeceğim size. Yine burada gördüğünüz gibi B A ve C D birbirine paraleldir. Aynı zamanda şurada gördüğünüz B açısının x artı kırk ile iki x artı beş birbiriyle iç terstir. Ne dedik? İç ters açılar birbirine eşittir. Evet, eşitliyoruz.
Burada. Şimdi burada x'i diğer tarafa gönderiyorum. Her zaman için küçük olan x'i büyük olan x'in tarafına atıyorum. Burası ne olur? Eksi x olur. Burada gördüğün artı beşi de bu diğer tarafa gönderiyorum. Ne oluyor? Eksi beş oluyor. kırktan beş çıktı. otuz beş. iki x'ten x çıktı. X. X'in değerini ne bulduk arkadaşlar? otuz beş derece bulduk. Şimdi bizden ne istiyor ona odaklanalım. B, C, D neresi oluyor? B, C, D. Yani şuradaki açıyı hesaplamamızı istiyor. O halde yazalım. iki çarpı x yerine ne koyacağız arkadaşlar? otuz beş koyacağız. Artı beş. Şimdi iki ile otuz beşi çarptığımız zaman yetmiş yapar. Artı beşi de eklediğimiz zaman cevabımız yetmiş beş derece yapar. Evet, şimdi dış ters açılarla devam ediyoruz. Dış ters açı paralel doğruların dışında kalan ters yönlü açılara deniliyor. Şimdi bakalım. B'nin tersi D, A'nın tersi C. Evet, A eşittir C, B eşittir D kavramlarını elde ederiz. Şimdi aşağıdaki örnekte bakalım ne vermiş? B C ile D E birbirine paralel. Tamam. Şimdi şuradaki açımızın değeri, buradaki açımızın değerini vermiş. Bizden x'in kaç derece olduğunu bulmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar buradan da dediğimiz gibi ne demiştik? Dış ters açıların ölçüleri toplamı birbirine eşittir. Bakın dış ters açıların ölçüleri toplamı birbirine eşittir. Yazalım. üç x eksi kırk eşitmiş iki x eksi on. Burada ne yaparız? iki x'i gönderiyoruz. Eksi iki x oluyor. Şurada gördüğün eksi kırkı da diğer eşitliğin diğer tarafına gönderdiğin zaman artı kırk olur. üç x'ten iki x'i çıkardığımız zaman x kalır. kırktan da onu çıkardığımız zaman otuz derece bulmuş oluruz.
Evet, şimdi karşı durumlu açılarla devam ediyoruz. Nedir karşı durumlu açılar? Evet, gördüğünüz gibi burada da A B ile C D ışını birbirine paralel. Şu gördüğünüz karşılıklı iki açının toplamı yüz seksen dereceye eşittir. Yani A artı beta eşittir yüz seksen derecedir. Şimdi burada sorumuzla devam edelim. Ne demiş? A B C D'ye paralel. B açısı beş x, C açısı dört x. Bize neyi soruyor burada? B, C, D, yani şuradaki açıyı hesaplamamızı istiyor. Oradaki açıyı bulabilmek için ne demiştik? Karşı durumlu açıları da toplamı yüz seksen dereceye eşittir. O halde beş x ile dört x'in toplamı yüz seksendir. Ne yapar? dokuz x eşittir yüz seksenden her tarafı dokuza böldüğümüz zaman x'i yirmi derece bulmuş oluruz. Bizden istediği nedir arkadaşlar? B, C, D. Yani C açısının değeridir. Nedir C açısı? dört x'e eşittir. Biz x'i ne bulmuştuk? yirmi bulmuştuk. O zaman biz burada x yerine ne koyarız arkadaşlar? yirmi koyarız. dört çarpı yirmiden seksen derece olarak sonuca ulaşmış oluruz. Evet, yine aynı şekilde karşı durumlu açılarla alakalı bir sorumuza devam ediyorum. Şimdi burada yine e, bilgiler verilmiş. B A D'ye paralel açıların değerleri verilmiş. Bize buradan A açısı, yani pardon C D E'yi sormuş. Yani A açısını sormuş. Şimdi biz burada ilk olarak C'yi uzatırız arkadaşlar. Evet, şurayı şu şekilde uzattık. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir karşı durumlu açı söz konusudur. Ne dedik? Karşı durumlu açıların toplamı yüz seksen dereceye eşittir. O zaman biz burada şu açıyı bulabilmemiz için yüz seksenden yüz beşi çıkarırız. Ne kalır? yetmiş beş derece kalır. Yazalım yetmiş beş dereceyi. Şurayı hatırlamanızı istiyorum. Şurada bir doğru açı vardır arkadaşlar.
Nedir? Doğru açı yüz seksen dereceye eşittir. O zaman bizim şu açıyı bulabilmemiz için şu iki açıyı toplayıp yüz seksenden çıkarmamız gerekiyor. yetmiş beş artı elli beş. Evet, toplayalım. beş beş daha ne yapar? on. Elde var bir. yedi beş daha on iki. Elde de var bir. on üç. yüz otuz. yüz seksenden de yüz otuzu çıkardığımız zaman cevabımız burada elli derece. Evet, burayı ne bulduk arkadaşlar? elli derece bulduk. Şimdi şuraya bakalım. Şimdi şurada da karşı durumlu açı söz konusu. Evet. Ne demiştik? Karşı durumlu açıların toplamı yüz seksen derecedir. O zaman A artı elli eşittir yüz seksenden elliyi attığımız zaman eksi elli olarak geçer. A burada yüz otuz cevabı, yüz otuz derece cevabını buluruz. Evet, bir kural daha verelim. Şurada gördüğünüz gibi üç tane açımız var. Alfa, beta, teta. Şimdi D bir, D iki birbirine paralelmiş. O halde şurada gördüğümüz üç açının toplamı da üç yüz altmış dereceye eşittir. Evet, sorumuza bakıyoruz. Şimdi burada bizden ne diyor? A B paralel D E'ye gerekli bilgilerimizi vermiş açılarımızın. Bize x'i soruyor. X kaç derecedir? Ne demiştik? Şu üçünün toplamı üç yüz altmış dereceye eşit. X artı yüz artı yüz otuz eşittir üç yüz altmış. Topladığımız zaman iki yüz otuz yapar. Eşittir üç yüz altmış. iki yüz otuzu karşı tarafa attığımız zaman eksi olarak geçer. X eşittir üç yüz altmıştan da iki yüz otuzu çıkaracağız. sıfır, üç, bir. Yani x'imiz ne oldu burada? yüz otuz derece oldu. Evet, şimdi M kuralıyla devam ediyoruz. Evet, burada A B ile D E birbirine paraleldir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi M kuralında Z karşı tarafa bakıyor. X ve Y aynı yöne bakıyor. O zaman buradaki kuralımız Z eşittir X artı Y. Arkadaşlar.
Evet, şimdi örneğimizle devam ediyoruz. Burada bir M kuralının olduğunu görüyoruz. Paralellik verilmiş. Açılarımızın değeri verilmiş. Bize buradan A'yı bulmamızı istiyor. Evet, bakın arkadaşlar, M kuralı. Ne dedik? Z eşittir X artı Y. O zaman burada da A eşittir yirmi beş artı elli beş. Toplayalım. on, yedi, sekiz. O zaman A seksen derecedir arkadaşlar. Evet, onuncu örneğimizle devam ediyoruz. Şimdi evet, bakalım. A B E F'ye paralel gerekli açı değerlerini bize vermişler. Şimdi aynı yöne bakan açıları şurada işaretliyorum. Evet, aynı yöne bakan açılar. Evet, şimdi bunların toplamlarını birbirine eşitlersek burada A'yı yani C açısının değerini bulmuş oluruz. Tamam, elli artı yüz beş, bakın ikisi de aynı yöne bakıyor. Eşitmiş A artı yetmiş. Şimdi burası ne olur? Topladığımız zaman yüz elli beş olur. Eşittir A artı yetmiş. Şimdi arkadaşlar burada yetmişi karşı tarafa attığımız zaman eksi yetmiş olarak geçer. Yani A eşittir yüz elli beş eksi yetmiş olarak yazarız. Evet, burası beş olur. on beşten yedi çıkardığımızda da sekiz olur. A açımız seksen beş derecedir. Evet. Son sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi burada A B'nin E F'ye paralel olduğunu vermiş. Açı değerlerimizi vermiş. Bizden ne istiyor? X'i istiyor. Yani D açısını istiyor. O halde bakın buradan D'den bir ek çizim yaparak uzatırız. Şu şekilde uzatırız. Şimdi bakın arkadaşlar. Buradaki olayı gördük mü? Burada bir M oluştu. Ne dedik? Şu açıyla şu açının toplamı yüz on beşe eşit olmak zorunda. O zaman öncelikle bizim şurayı hesaplamamız gerekiyor. O halde burayı hesaplayabilmemiz için yüz on beşten elliyi çıkartırız arkadaşlar.
Ne kalır geriye? beş, altı, altmış beş derece. Evet, buraya altmış beş derecemizi yazdık. Şimdi bizim burada x'i bulabilmemiz için ilk olarak şurayı da hesaplamamız gerekecek. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz olay nedir? Az önce anlattık. Karşı durumlu açılardır. Bakın şu karşı durumlu açıdır. Ne dedik? Karşı durumlu açıların toplamı yüz seksen dereceye eşittir değil mi? O halde bizim burayı hesaplayabilmemiz için yüz seksen dereceden yüz otuz beş dereceyi çıkarırız. Çıkardık beş, dört, ne yapar? kırk beş derece yapar. Evet, kırk beş dereceyi yazdık. Şurada gördüğünüz bir doğru açıdır arkadaşlar. Doğru açı yüz seksen dereceye eşittir. O halde şunu üçünün toplamını yüz seksen dereceye eşitliyorum. Bakalım. Topladığımız zaman on, yüz on eşittir yüz seksen. At buradan yüz onu buraya, eksi yüz on olur. yüz seksenden yüz onu çıkardığımız zaman cevabımız yetmiş derece olarak kalacak. Fakat bize neyi sormuş? Tamam. Doğru. X'i sormuş. Evet arkadaşlar. Bugünkü açılar konumuzu burada bitirmiş bulunuyoruz. Daha sonra devam edeceğimiz konu üçgenler. Hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum.